Anlatıyorsun evladım sen?
Doğru, anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Mükemmel bir tahta, görüyorsunuz.
Evladım evde hiç mi bakmadın sen bunlara ya?
Baktım. Hafızaya attım. Beyin bedava. Bedava ya taşıyorum. Niye hamallık yapayım? Bedava. Baktım. Gerekeni yaptım.
Evladım sınıftayız, farkında mısın?
Evet farkındayım. Tahta ke, sınıf ke, masa ke, hoca ke, bıyık ke, sakal ke, eser ke.
Niye kekeleyip duruyor evladım bu?
Öğretmenim, internetteki komik videoları arda arda sıralıyor öğretmenim.
Ne zamana kadar geçer bu ya?
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar buradayım, gitmiyorum. Sabaha kadar buradayım.